Yam, yam. Aa, siz mi geldiniz? Ben de tam elma yiyordum. Dur bir şu elmamı bitireyim, geliyorum. Heh. Bugünkü videomuzun konusu soygunlar ve country. Videoyu be, be, videoyu eğer sevdiyseniz beğenin ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Söylemeyi unuttum. Video iki kısımdan oluşacak. Neyse. Azerbaycan, bana ne oldu? Bilmiyorum kanka. Üstüme gelme. Ah, devleşmişim. Neyse. Arkam, arkamda bir şey mi var? Evet. Aa, Suudi Arabistan. Neden korkuyorsun? Sen, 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 sen çok büyük olmuşsun. Belki de bu şeklimle dini yayabilirim. Neyse, hadi siz gidin. Vay, bu dev halimle ne yapabilirim? Aa, kutulara dikkat. Of, karpuzlar heba olacak. Oh, bari bir karpuzu kurtarabildik. Neyse. Oh, öndeki ne? Köprü mü? Yoksa oyuncak mı? Bence benim oynamam için bir oyuncak yapmışlar. Buradan çıkmam lazım. Çıkamıyorsam ben de kendimi uçururum. Arkadaşlar, yuvarlanıp son hız buradan Birleşmiş Milletler'in kafasına mı düşsem acaba? Bilemedim. Başlıyorum. Ay! Türkiye ne yapıyorsun? Allah, adam devleşip gelmiş. Kaçın! Geri döneceğim. Adamlar korktu ya. Neyse. Ben biraz... Dur bir küçülmenin yolunu arayayım ben en iyisi. Hadi bakalım bunlar beni küçültür mü? Aha! Patlama oldu. Oh. Vay. Vay. Oy. Ya ye. Bari heba olmasın diye yesem mi? Bakalım.
Güzelmiş. Bakalım karpuz kaldı mı? Ana abi. Karpuz kaldı mı lan burada? Yok kalmadı. Ha iyi. O zaman ben gideyim. Aa, ne arıyorum burada? Neyse son hız. Birazcık hız yapayım. Özlemişim normal halimi. Wow! Çok hızlıyım. Oy, kutuları kırdım. Çok mutluyum. Normal halime şükür ediyorum valla. Arkadaşlar şimdi videonun ikinci kısmına geçiyoruz. Hmm. Abla, Allah rızası için bir para verir misin? Ne parası be? Sen, ben giderim zenginlere yardım ederim. Parası olan birine nasıl yardım edebilirsin ki? Para vererek. Ya. Öf. Vallahi. En azından bir lira ver. Onu geçtim. on lira bile vermeyeceksen niye geliyorsun buraya? Tamam on lira vereyim. Allah razı olsun cidden. Hem on lira çok az bir şey olduğu için verdim. Neyse güzel para. Ben bununla giderim karnımı doyururum. Vallahi güzel para. Abla da gidiyor artık. Neyse ben bu parayla kendi karnımı doyurabilirim. Ya da bir piyango olarak katlayabilirim. Ya da bir silah alıp hiç istemediğim bir soygun yapabilirim. Ya da giderim bir Yasin alırım. Zaten Yasinler şu zamanlarda beş liraya düşmüş. En iyisi gidip alayım. Ben en iyisi parama ne alacağımı bulayım. Hey sen bana mı dedin? O on lirayı verir. O on lirayı verirsen sana şu silahı veririm. Peki ya neden vereceksin? Artık bu, bu dünyada helal yolla para kazanmanın yolu kalmadı. Dünyanın neredeyse yarısı işsiz. Sana bunu verebilir ve sen de kendi karnını bayağı bir doyurabilirsin. Sadece senden beş lira istesem de on lira zam geldi, üzgünüm. Ver, alıyor musun silahı? Hem de tabii ki alıyorum.
Bağını nasıl koparacak?
Bakalım silah sahte mi gerçek mi? Wow. Wow. Dur bir şimdi. Bir de şöyle bir nişan alıp mı denesem? Ay çok zormuş nişan almak. Vallahi ben bu silahla artık kendi istediğim kadar para kazanabilirim. <coughs> Sokak havaları beni biraz bozmuş. Çabuk eller havaya. Hemen. Nedenmiş o? Elimdekini görmedin herhalde. Olamaz. Sakın bana zarar verme. Al tüm paralar senin olsun. Para değil de biraz da elma versene şuradan. Tamam. İlk önce şu paraları vereyim. Sakın beni öldürme. Zaten seni öldürecek yürek bende yok. Vay. Çok iyi. Dur bir. O masanın altındaki karpuz da öyle. Bak. O ne lan? O ne? Isırsam kırılır. Böyle yeni mahsul mü?
Aynen yeni mahsul.
Ya. Dur bir. Dur bir. Bakalım. Peki ya bu mermiye dayanır mı sence?
Dayanamaz. Hemen patladı.
Patladı. Neyse. Artık ilk param var. Şu yirmi lirasına bir kıyafet alayım. Paranı ver. Neden? Şu ellerimizdekini görmedin herhalde. Görmedin evet. Sen de benim zamanı yavaşlatabileceğimi bilmiyorsun. Geberin. Arkadaşlar bu arada bizim mini kafacan da yanında eldiveni çekip bırakıyor.
Bir sen kaldın. Geber. Üzgünüm ama artık paralarım bende.